Evet, merhaba arkadaşlar. Şöyle akvaryumlarımızı ve yeni arkadaşımızı size gösterelim. Bu arkadaşımızın ismi Pamuk. Kendisi daha iki aylık olmadı. Bu ayın on ikisinde iki aylık olacak. Şşt, Pamuk şu anda balıklara bakmakla meşgul. Gel bakayım, gel. Oralara tırmanma. Buradaki lepisteslerimiz çok ilgisini çekti. Sandalyeye tünemiş, onları izliyor. He? Ne yapacaksın onları kız? Yiyeceksin mi onları büyüyünce? He? O kara burunlu şey seni. Evet, ilk defa kamera görüyoruz. Kokluyoruz. Acaba bu nedir diye. Şöyle burada Java Moss'ta patlama yaptık arkadaşlar. Bir avuç kadar Java Moss'umuz vardı bundan bir yıl önce falan da herhalde. Bir yıldan biraz daha da fazla olmuştur herhalde. Burada bayağı bir Java Moss'umuz var. Tartsak herhalde bir kilo gelir. Bu akvaryumumuza da bulaştırdık. Şöyle arkada filtrenin altı. Evet. Burada zaten keza öyle. Java Moss ve kiraz karideslerimizde böyle bir patlama var. Burada duvar gibi bir budama yaptım mesela geçen. Burada da yine e, bir bayağı bir Java Moss var. Burada da yeni bir kurulum yapıyorum. E, yani şimdi lepistes beslediğim için şöyle bir şey, bu Java Moss lepistesler için harika bir bitki. Balıklar, yani balık yavruları bunun arasına saklanıp gayet güzel bir şekilde büyüyorlar. Tabii bunun için sizin bu arkadaşları da, lepistesleri de proteinli yemlerle beslemeniz lazım ki pek fazla yavru yemek derdine düşmesinler. Onun için Artemia ile beslemek önemli.
Burada half black'lerim var. Benim vazgeçilmez ırkım. Yani saf ötesi bunlar. Yani pek bilmiyorum. Çok nadir bir yerlerde başka insanlarda bu tarz, bu renkte, bu siyahlıkta böyle kadife gibi balıklar nadirdir. Bu balıkların altından bu kırmızı kuyruklu, yine siyah ama half black'ler gibi değil de şu ön kısımları, göğüsleri de böyle platin rengi gibi bir balıklar çıktı. Ben bunları, bunlar son birkaç ayda çıkan balıklar. Yani üç dört aylık. üç dört ay içinde yoğun bir artemia beslemesi yaptım. Ben ona bağlıyorum. Çünkü karışık lepisteslerin altında da platin renkli balıklar çıktı böyle. Onun için e, bu arkadaşları, bu kırmızı renkli benim çok hoşuma gitti bu desen. dört tane böyle balık çıktı. Bunları bu akvaryumda bıraktım. Bütün half black güzel erkekleri de buraya doldurdum. Sevmediğim, hani kusurlu olan çok nadir çıkıyor. Onları da buralara karışık lepisteslerin yanına atıyorum. Ee, yani kusur çok nadir yani çıkıyor. Yani bir sayı veremeyeceğim. Bununla ilgili bir şey yapmadım da nadir bir kusurlu balık çıkıyor. Yani kusurlu da keşke böyle çıksa. O da harika. Ya kusurlu dediğim benim için rengi daha açık oluyor. Mesela tam o kadife rengi siyah olmuyor. Biraz daha soluk renkli oluyor. Benim için o balıklar kusurlu. Bazılarında kuyruğunda hafif daha açık ve mavimsi bir renk oluyor. Şurada var. Bilmem görünüyor mu? Ee, şöyle olabiliyor. Beyaz gibi olabiliyor kuyrukları bazılarının. Ben onları sevmiyorum. Yani onların da görüntüsü güzel. Başka insanların hoşuna gidebilir. Neyse onları ayırıyorum işte. Bu balıklar uzun yıllardır bende. Yani Java Moss'ta patlama yaptık. Ve eminim ben şunu diyebilirim. Canlı doğuran akvaryumu için Java Moss müthiş bir bitki. Hem yavru balıkların saklanıp e, kaliteli bir şekilde büyüyebilmesi için hem akvaryum suyuna da katkısı olduğunu düşünüyorum. Sudaki sonuçta nitrattır. Yani balıkların oluşturduğu toksinleri de emip suyun kalitesine de destek verdiğini düşünüyorum. Çünkü şu akvaryumlarda mesela şu akvaryum, şu akvaryum ve şu. Bu üç akvaryumun suyu Herhalde bir yıldan fazla oldu, değişmedi diye düşünüyorum. Sen ne yapıyorsun kız? Evet, böyle size şu akvaryumu da bir budayacağız artık. Aşırı derecede büyüdü. O akvaryum için ayrı planlarım var. Belki de zeytin onun da çıkartabilirim. Onu da Java Moss yapabilirim. Biraz odamızda dağınık. Ee, şu arkadaşımızla birlikte size bay bay diyelim. Ee, bu da bizim yeni kızımız. Bu Lady'nin kızı zaten arkadaşlar. Bizim Lady'nin yavrusu. İsmi Pamuk. beş tane yavru yaptı bizim Lady'miz. Ee, yavrularını sahiplendirdik. Hepsini eşimize, dostumuza hediye ettik. Allah'ın izniyle. Bu arkadaş da bizde kaldı. Normalde ikinci bir kedi istemiyorduk ama bunu benim çocuklar çok sevdiği için veremedik. Evet, burası böyle. Orada dediğim gibi yine Java Moss'umuz var. Yani bu akvaryumdan yola çıktık. Oraya bulaştı, buraya bulaştı, buraya bulaştı ve ileride oraya da bulaşacak herhalde. Çünkü bu Java Moss gerçekten bakımı olmayan, dikmene gerek olmayan, atak. Mesela şu akvaryum için atık vaziyette. Arada bir çubuk var şurada. O çubuktan, o çubuk yani bir top gibi, börek gibi sardım ben o Java Moss'u. Şuradan budadığım Java Moss'ları böyle börek gibi böyle böyle sardım. Oraya koydum. Arasına bir çubuk. Zaten böyle dallı budaklı olduğu için birbirlerini tutuyorlar böyle keçe gibi. Arasına bir çubuk soktum. Çubuğu da oraya şu bitki şöyle bir alüminyum telle sabitledim. Şöyle görüldüğü gibi. Bu da bir orkide çubuğu gibi. Çubuğu. Orkide çiçeklerinde olan. Oraya koydum. Gayet güzel bir gelişim gösteriyorlar. Böyle arkadaşlar, başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Bay bay demek ister misin? He? Bay bay. <laughs> Tuk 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 tuk. Çok tatlısın sen.